Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi hocam ya L G S'de bana görev çıktı. İlk defa görev alacağım. Aday öğretmenim, ben sözleşmeli öğretmenim. Benim için bir sıkıntı olur mu? Çok korkuttular beni hocam. Ne yapmalıyım? Dediğinizi duyar gibiyim. Hatta duyuyorum. Çok duydum hatta.
Evet.
Söylüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir video yapmak istedik size. Bir şeyler anlatmak istedik. Şimdi ilk önce e, adım adım ilerleyeceğiz. Aralarda nelere dikkat etmeniz gerekiyorsa hepsini teker teker söyleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bak ben dokuz senedir görev alıyorum. Çok çeşitli kurumlarınkilerde, Milli Eğitim'inkilerde hep aldım, Atatürk'te hep aldım, İşte Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretiminde, Ö S Y M'de hep aldım ve Allah'a şükür hiçbir problem yaşamadım. Tabii ki çok nadir de olsa spesifik şeyler olabilir ama bunlar çok nadir olur. Biraz sonra benim başıma geleni de bahsedeceğim. Ama normalde hep aynı düzende görevi alırız ve görev aynı şekilde ilerleyip biter arkadaşlar. Tamam, olay bu şekilde. Şimdi adım adım ilerleyeceğiz ve hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Şimdi sınavınız beş Haziran Pazar günü e, saat dokuz otuzda birinci oturum. Bu birinci oturum yetmiş beş dakikadan oluşacak ve sözel olacak. Bu kısım zaten sizi ilgilendirmiyor. E, arkasından da saat on bir otuzda ikinci oturum. Bu da seksen dakika olacak ve bu da sayısal oturum olacak. İkisi için de iki ayrı oturum, iki ayrı sınav olduğu için ayrı ayrı ücret alacaksınız arkadaşlar. Bu da işin e, iyi olan tarafı. E, salon başkanı üç yüz yirmi yedi lira, salon gözetmeni üç yüz on yedi lira, yedek gözetmen iki yüz otuz sekiz lira, engelli gözetmeni iki yüz seksen beş lira ücret almış olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, peki hocam ben adım adım neler yapacağım? İlk önce sınavdan bir saat önce salonda olacaksınız. Şey, binada olacaksınız. Binaya gittik. Saat kaçta gideceğiz yani İlknur hocam? sekiz otuzda. dokuz otuzda sınav olacağına göre.
Ben sonradan videoya dahil olduğum için.
Evet, dokuz otuzda sınav olacağına göre sekiz otuzda binada olmamız lazım. Binaya gittik. Takıp takıştırıp öyle mi gideceğiz İlknur hocam?
Hayır.
Hayır.
Hmm.
Yani mümkün olabildiğince sade gitmeye özen gösterin. Ha, takıp takıştırıp gidemez misin? Gidebilirsin. Çantaya koyup ayrıca bir oda size belirliyorlar arkadaşlar binada. Görevliler için bir oda belirleniyor ve oraya bırakabiliyorsunuz çantalarınızı. Tabii ki salonlara bu şekilde gidemiyorsunuz. İşte güneş gözlüğü, çanta, bilezik, e, saat bilmem ne.
<laughs> Saat, küpe, kolye.
He.
<laughs>
Aynen, hepsiyle beraber göreve gidemiyorsunuz. Hani salona gidemiyorsunuz. Bunları çantanıza koyup bırakabiliyorsunuz salona.
Özellikle giydiğiniz ayakkabılara dikkat edin arkadaşlar. Ses çıkartmasın. Sonuçta öğrenciler sınav olacaklar. Dikkatleri dağılmasın.
Hı hı.
Olabildiğince spor, sessiz, yani babet tarzı bir ayakkabı giyerseniz daha iyi olur.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar biz girdik binamıza. Polis bizi kontrol etti. Ee, anahtarımız varsa arabamızla mesela geldiysek ya da ev anahtarı varsa ya da otobüs kartı varsa bunları bırakıyoruz. Biz e, şeye, o belirlenen odaya bırakıyoruz eşyalarımızı. Arkasından öğretmenler odasında e, hali hazırda bina sorumlusu bekliyordur. Orada hali hazırda bina sorumlusu beklerken beklerken e, Yok, beklerken bir şey olmuyor tabii ki.
<laughs>
Ee, orada bizi imzamızı attırmak için bekliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi binaya girdin, anahtarını bıraktın. Ondan sonra hemen çıkıyorsun yukarı. Bina sorumlusunun önünde e, hepimizin işte isim soy isimlerinin olduğu, salonun yazdığı, görevlerimizin yazdığı bir şey var.
Kağıt var.
Kağıt, e, bir defter diyelim yani, bir kitapçık gibi bir şey var.
Dosya.
Ona imzamızı atıyoruz ve saatimizi yazıyoruz. İşte sekiz yirmi dokuzda Ahmet Ayaz geldi. İmzamı attım. E, Ahmet Ayaz, üç tane ihtimal var arkadaşlar Ahmet Ayaz'la alakalı. Ee, öğretmenlerle alakalı. Bunlardan konuşacağız. Bina sorumlusundan falan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Zaten hani biz bu tip görevler almıyoruz. Biz hangi görevleri alabiliyoruz İlknur Hocam? Ya
Başkan olabiliyoruz. Salon başkanı olabiliyoruz.
evet, ya salon gözetmeni olabiliyoruz veya he, yedek gözetmen olabiliyoruz.
Salon gözetmeni olabiliyoruz. Yedek gözetmen olabiliyoruz.
Şimdi en kolayından başlayalım. Yedek gözetmen. Yedek gözetmen ne yapıyor İlknur Hocam? Geldi. Ee, orada hani yardım edilecek ne varsa onlara yardım ediyor.
Ha.
Aslında hani işin özeti bu.
Evet.
Yani ne yapıyor?
Bazen içeri girerken işte e, öğrencilerin dosyalarına falan bakarken hani polislere yardım ediyoruz.
Hı. Evet, yani kimliklerine demek istiyor İlknur Hocamız.
Kimliklerine bakıyoruz. Onun haricinde işte bir öğretmenin ihtiyacı olursa.
Onun haricinde he, koridorlarda duruyor.
Hı hı.
Mesela hani e, sağlık raporu olan öğrenci varsa tuvalete gönderilmesi konusunda yardımcı olacak bu sınavda.
Hı hı.
E, bunun dışında mesela dediğim gibi işte herhangi başka bir ihtiyaç olabilir. Veya gelmeyen öğretmen olursa bunun yerine görevli olabilir salonlarda.
Evet.
Bu tip görevler alıyor arkadaşlar yedek gözetmen. Yedek gözetmenin olayı bu. Salon gözetmeni olursa ne olacak? Salon gözetmeni olursa da arkadaşlar muhtemelen çoğu okulda e, toplantı beklenmeden, şimdi bir toplantı yapılıyor normalde, toplantı beklenmeden genelde gözetmenler salonlarına çıksın deniyor.
Evet.
Siz de gözetmenseniz eğer gidiyorsunuz salonunuzda e, camları açıyorsunuz işte ne bileyim.
Sıraları düzenleyin çok karmaşıksa.
Hı.
İşte bir sıra düzenine bakın.
Normalde normalde düzenlidir salonun ama hani olmaya da bilir.
Hı hı.
Mutlaka bir kontrolünüzü yapın. Her şeyi bir şey yapın. E, o arada eğer adaylar alınmaya başlarsa onların da tabii ki kimlik kontrolünü yapıp e, uygun yerlerine oturtacaksınız. Peki hocam hangi kimlikler geçerli? E, geçerli kimlik belgesi, nüfus cüzdanı, pasaport, geçici mühürlü kimlik belgesi, göç idaresinden verilen resimli mühürlü kimlik, e, bunlar geçerli arkadaşlar. Kimlik yoksa sınava almıyoruz. Peki hocam sınava giriş belgesi zorunlu mu?
Evet.
Bak bunun zorunlu zorunlu olmadığına dair ben göremedim ibareyi ama ben e, daha önce de görev almıştım. Orada bu şey olmadan da e, sınava giriş belgesi olmadan da alınmıştı. E, böyle bir durum söz konusuydu ama bunlar değişebiliyor yıl yıl. O yüzden mutlaka bunu e, dinlemekte fayda var arkadaşlar.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
E, mutlaka siz kendiniz de unutmamanız gereken bence en önemli noktalardan bir tanesi nüfus kağıdınız ve sınava giriş belgeniz, yani görevli belgenizi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Görevli belgesi.
Unutursanız görevinizi alamazsınız.
Evet.
Yani e, bu şekilde göreve gidilemiyor.
Benim bir kere Ahmet hocanız görev belgemi alıp götürmüştü. <laughs>
Evet, götürdüm. İki ayrı okulda görevliydik. Ben götürdüm hepsini.
Sabah bulamıyorum, pazar sabahı çıkartacak yer bulamıyorum. Bir de üniversitede, üniversitede bayağı şehrin dışında. Ya nereden çıkartacağım, nereden çıkartacağım? En sonunda Ö S Y M'nin bürosu açıldı da ondan sonra ancak giriş yapabildim. Görevli belgesi olmadan almıyorlar arkadaşlar.
Evet. Daha sonra e, bu şeyde e, görev belgemizin bir kenarında yakamıza takılacak olan şey var arkadaşlar. Kısım var. Bunu da e, alıp yakamıza, yani imzamızı attıktan sonra kesip iğneliyoruz yakamıza ve bu sınav sonuna kadar hep yakamızda bulunuyor arkadaşlar.
İğneliyoruz.
E, bunun dışında başkansanız eğer, sınavın tekrardan hani ilk başa dönersek, eğer ki başkansanız bu durumda e, bir toplantı yapılıyor.
Hı hı.
Başkanlarla bina sorumlusu toplantı yapıyor arkadaşlar. E, bu toplantıda başkanlara işte anlatılıyor ilgili şeyler. İşte varsa farklı bir şey, dikkat edilecek hususlar falan, bunlardan bahsediliyor. Ve imza karşılığında, imza karşılığında e, salon paketinizi teslim alıyorsunuz. Salon paketimizin içerisinde neler oluyor? bir. Dönüş zarfı.
Kitapçıklar.
iki. Yoklama listesi. üç. Aday cevap kağıtları. dört. Soru kitapçıkları. dört tane şey çıkacakmış. Neymiş onlar? Dönüş zarfı, yoklama listesi, aday cevap kağıtları ve de soru kitapçıkları. Şimdi arkadaşlar e, mutlaka tabii ki içeri girdikten sonra bu kitapçığın üstündeki kısımları çocuklara da sesli harflerle okuyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar herkes oturmuş oluyor. Sen şimdi başkansın. Herkes geldi oturtuldu yerine. E, herkese kendi adına basılmış olan cevap kağıtlarını dağıtıyoruz. Arkasından çocuklar kurşun kalemle imzalarını atacaklar. E, ve çocuklar çok küçükler arkadaşlar. Yani sekizinci sınıfa gidiyorlar. Onun için mutlaka yazdıklarını, işte e, sınav içerisinde kodlamalarına, soru kitapçıklarını A B C D e, soru kitapçık türü oluyor ya, bunları da kodlamalarına tek tek dikkat ediyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Sınav süresince de aynı şekilde bu kontrolü yapmayı ihmal etmeyin. Çocuklar küçük, bunu unutabilirler, e, karıştırabilirler.
Onlar da heyecanlılar.
Heh.
Sonuçta kendileri için çok önemli bir sınava giriyorlar.
Evet, ben şöyle bir şey anlatayım tam bu noktada. Benim yaşadığım o büyük olay diye bahsediyorum ya. Bak bu bir defa oldu arkadaşlar. Korkmayın, hani gelmez başınıza muhtemelen. Ee, bir üniversite sınavında ikinci yılımda o zaman tam zaten Y K S sınavıydı. Salon başkanıydım bir de. Ee, bir tanesi yetiştiremedi sorularını. Bak bu yani yirmi yaşında bir insandan bahsediyorum yani. yirmi yaşında bir insan yetiştiremedi. Ee, ve işte süre bitti. Uyardık, bilmem ne yaptık, süre bitti. Ee, ve kızgınlıkla aldı cevap formunu, yırttı, parçaladı, yirmi parçaya ayırdı. Daha sonra ne yaptım ben de? Hemen tutanağını tuttum.
Bunları çöpe atmıştı, çöpten aldırttım. Ondan sonra bunların hepsini geri dönüş zarfına <laughs> koydum. Tutanağımı da koydum. İşte dedim ilgili kişi <laughs> yırtmak itibariyle parçalamıştır <laughs> falan tarzında. Tutanağınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. E, geri dönüş zarfına tutanağı da o zaman eklemeniz gerekiyor böyle bir şeyle karşılaşırsanız. Ama çok yüksek ihtimalle böyle şeylerle karşılaşmazsınız arkadaşlar.
Evet.
Geri dönüş tutanağını e, cevap kağıtları ve de yoklama listesi konuluyor.
Yani şu ana Evet. Şu ana kadar bir sürü sınava girdim. Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım mesela.
Evet, ben bir defa karşılaştım. Çok güzel oluyor. Denemeni tavsiye ederim.
<laughs> Aman başıma gelmesin.
Ee, devam ediyorum arkadaşlar. Sınavın ilk otuz dakikasında ve son on beş dakikasında çıkamıyorlar. Ama Ö S Y M sınavlarından farklı bir şekilde ilk on beş dakikasında sınava gelebiliyorlar. Bu da değişik bir e, durum.
Hı.
Soru kitapçığının önüne isim soy isimlerini, bilgilerini yazsınlar. Soru kitapçıklarını pazartesi günü alabiliyorlar arkadaşlar. E, o yüzden soru kitapçıklarına isim yazmalarını e, mutlaka söyleyin. E, dediğim gibi soru kitapçık türlerini doğru bir şekilde kodlamaları lazım. Bunları mutlaka e, kontrol etmelisiniz arkadaşlar. Girmeyen kişinin, geldik girmeyen kişiye, sınava gelmedi çocuk. Geçti kırk dakika geçti mesela üstünden. Sınava girmeyen adayın yoklama listesine bak. Bana çıkan yoklama listesi var diye gelen pakette. Bak bana bir yoklama listesi çıktı ya pakette. Yoklama listesinin üzerine tükenmez kalemle girmedi yazıyoruz. Yoklama listesinin üzerine tükenmez kalemle girmedi yazıyoruz.
Girme.
Cevap formuna ise, yani çocuğun, girmeyen çocuğun cevap formuna ise kurşun kalemle girmediği işaretliyoruz. Bak yoklama listesine tükenmez kalemle girmedi yazıyoruz. Çocuğun cevap formuna ise girmedi kısmını işaretliyoruz kurşun kalemle. Devam ediyorum. Cevap kağıtlarını daha sonra biz gözetmen ve başkan imzalıyor. Neyle? Tükenmez kalemle. Başka ne var? Sınavı bitiren öğrenciler ise kurşun kalemle yoklama listesini imzalıyorlar. Tekrar sayıyorum arkadaşlar baştan. Yoklama listesine tükenmez kalemle girmedi yazılıyor. Yoklama listesine, bana çıkan yoklama listesinden bahsediyorum. Cevap formu, yani çocuğun, girmeyen çocuğun cevap formuna girmediği kurşun kalemle işaretliyorum. Cevap kağıtlarını, çocukların cevap kağıtlarının üstünü tükenmezle imzalıyorum. Ve sınavı bitiren çocuklar kurşun kalemle yoklama listesini imzalıyorlar. İlknur hocam şunu götürür müsün rica ediyorum.
Şu.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bu e, imzaları karıştırmanız durumunda sorun arkadaşlar. Yani ne olursa olsun sorun.
Tamam. Hani şüphe edilecek bir durum söz konusu olmasın. Şüpheye yer kalmasın. Tamam. Yani mutlaka hata yapmaktansa on kere sormakta fayda var. Tamam mı? Yani arkadaşlar sıkıntı yaşamamak adına sormakta fayda var. Öyle değil mi İlknur Hocam? Ya ben her zaman öyle yaparım.
Evet.
Bu şekilde hata yapmayı engellemiş olurum arkadaşlar.
Yani bir de insan sonrasında da böyle hani tedirgin oluyor. Acaba bir yanlış yaptım mı, yapmadım mı diye kafanızı kurcalıyor.
Hı hı.
Bir de yanlış yapabilirsiniz yani. O yüzden sormak en faydalısı. Hani sonrasında da sıkıntı yaşamamak adına.
Evet, yani mutlaka hani mesela e, çok şüphede kaldınız, bina sorumlusuna sorun arkadaşlar. Yani nasıl olsa salonda iki kişisiniz. Gözetmen var, başkan var. Ben mesela başkan olduğum zaman mutlaka sordururum. E, gözetmeni yollarım. Mesela işte şurası tükenmez de mi olacaktı? Bir bina sorumlusuna sorar mısınız derim. Gider sorar arkadaşlar. İki kişisiniz zaten. Dolayısıyla bu sorulabilir. E, mutlaka sıkıntı yaşamamak için sorun, sordurun. Şimdi arkadaşlar geliyoruz sınavın sonuna doğru. Şimdi geri dönüş zarfı kapatıldığı zaman tekrar açılamayan bir şey. O şekilde yapılmış, yapışkanlı, tekrar açılamayan bir şey. Dolayısıyla arkadaşlar geri dönüş zarfına koyulacakları dikkatlice koymak lazım. Bir daha dönüşü yok. Tamam? Cevap kağıtlarının hepsini ben tekrar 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 defalarca sayarım.
Evet.
yirmi kere sayarım, bak sana abartmıyorum yani. Tekrar sıralarım, tekrar sayarım. Gözetmene söylerim sonra, gözetmenciğim sayar mısın sen de tekrardan diye. Tek tek sayarım. Siz de böyle olun. Pimpirikli davranın. Sorun yaşamayın. Sonradan sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. E, defalarca kontrol edin. Ne koyuyoruz dönüş zarfına? Bak burası çok önemli. Geri dönüş zarfına cevap kağıtları, bize çıkan yoklama listesi ve varsa benim yaşadığım gibi bir olay yaşarsanız, tutanak tutarsanız tutanak. Neymiş? Cevap kağıtları, yoklama listesi ve varsa tutanak.
Cevap kağıdı.
Yoksa başka bir şey yok. Tamam. Kitapçıkları koyuyor muyuz İlknur Hocam dönüş zarfına?
Hayır, koymuyoruz.
Hayır. Dönüş zarfına kitapçıkları koymuyoruz. Kitapçıkları pazartesi günü alabiliyorlar arkadaşlar. Onun için herhangi bir e, dönüş zarfına bunlar konulmuyor. Çocukların işaretlediği kısımları mutlaka dediğim gibi arkadaşlar defalarca kontrol edin. Çifte işaretleme yapmış olabilirler, boş bırakma yapmış olabilirler vesaire vesaire yapmış olabilirler. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, yaşça küçük oldukları için problem yaşayabilirler. Mutlaka ve mutlaka çocukların işaretlemelerine dikkat edin. Dışarıda cevap kağıdı kalmasın, özen gösterin. Çocuklar teslim etmeyi unutabilirler. Siz almayı unutabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka e, sayın, defalarca tekrar tekrar sayın. Paketi kapatmadan önce defalarca kontrol edin arkadaşlar. E, anlamadığınız, şüphe ettiğiniz ne olursa mutlaka ve mutlaka bina sorumlusuna e, sorun arkadaşlar. Önemli, önemli, önemli. Yani dediğim gibi ben hiçbir zaman ceza almadım şimdiye kadar. E, ama dediğim gibi gerekeni yaptığım için ceza almadım. Mesela şunu anlatayım. İstanbul'da mesela çok kar yağdığı bir zaman olmuştu.
Ee, İstanbul'daki ikinci senemde, bundan üç dört sene önce İstanbul'da bulunanlar hatırlarlar. Ee, kardan dolayı tramvaylar falan tatil edilmişti. Mesela göreve gitmeyenler bir sene işte e, sınav görevi alamadılar. Öyle bir ceza aldılar mesela. E, yani arkadaşlar hani çocuklar zarar görmediği sürece e, cezanızın boyutu bu şekilde olacaktır e, diye tahmin ediyorum. Genelde de böyle oluyor arkadaşlar. E, dediğimiz gibi sağlık raporu olup tuvalete gitmek isteyen çocuklar olabilir. Bunlara yardımcı oluyor yedek gözetmen. Yani öğlene kadar hani dediğim gibi işte dokuz otuzda sınavınız başlıyor. İlk oturum. İkinci oturum on bir otuzda başlıyor. İ-, İkinci oturum zaten seksen dakika sürdüğünü de, e, göz önüne alırsak saat bire doğru bir gibi sizin işiniz bitmiş oluyor.
Bire doğru.
E, iki oturum bu şekilde takip etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bitirmiş oluyorsunuz. İlk girişte polis oluyor dediğimiz gibi arkadaşlar. E, bir şeyler götürmenizde sakınca yok. Ama dediğimiz gibi hani çok fazla bunlarla uğraşmamak için e, yani götüreceğiniz şeyleri sınırlı tutmakta fayda var diye düşünüyorum. Sınıfa kesinlikle ve kesinlikle telefon sokmuyoruz. E, görülürse sıkıntı olur arkadaşlar. Mutlaka buna da dikkat etmekte fayda var, e, diye düşünüyorum. Veliler bahçeye giremiyorlar. Sınava sadece pet şişe içerisinde su alınabiliyor. E, bunun dışında bir şey getirmiyor çocuklar. E, kitapçık türünün doğru kodlamalarına dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Sınavın son on beş dakikasında ve son beş dakikasında uyarıyorsunuz. E, işte on beş dakika kaldı, beş dakika kaldı, kodlamanızı yapın diye. Mutlaka tekrar tekrar kontrol ediyorsunuz. E, görev belgenizi ve nüfus kağıdınızı mutlaka götürmeyi unutmuyorsunuz. Bu şekilde. E, başka bir şey var mı İlknur Hocam senin eklemek istediğin?
Yok, şu anda aklıma gelmiyor girdiğim sınavlardan.
Evet. Giyim kuşamı e, abartmaya gerek yok arkadaşlar. Yani takım elbise giymenize de gerek yok. Çok değişik giymenize de gerek yok.
Hı hı.
Her zaman okulda ne giyiyorsanız onları giyin. Yeterli arkadaşlar. Yani herhangi bir e, giyim konusunda vesaire herhangi bir sıkıntı olmuyor yani. E, bu şekilde.
Evet, tek ben işte hani öğrenciler rahatsız olmasın diye böyle bazen hani insan unutabiliyor, hani okula giderken giyindiğimiz gibi giyiniyoruz.
Hı hı.
E bu sefer ayakkabılar çok fazla ses çıkartıyor. Bir de sessiz bir ortam.
Evet.
Yani bir de çocuklar da hani geleceklerinin belirlendiği bir sınav olduğu için dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi heh, sona doğru geldik, bıraktık sınavı yalnız ha, bir dakika. Son on beş dakikada uyardık. Son beş dakikada uyardık. Arkasından sınavı bitirdik. Sınavı bitirdikten sonra topluyoruz. Kitapçıkları ayrı, cevap anahtarlarını ayrı bir şekilde. Cevap anahtarlarını diziyoruz. Arkasından bunun yanına yoklama e, listesini de alıp üstüne koyuyoruz.
Üstüne.
Ve e, dönüş zarfına bunları koyuyoruz. Ve çok dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Bir kere yapıştırma hakkınız var arkadaşlar. Tekrar açma hakkınız yok.
Yok.
Daha sonra da başkan, e, isterse gözetmen de gitsin yanında ama başkan teslimatı yapıyor. Başkan daha sonra gidip salon e, şey, bina sorumlusuna e, poşeti teslim ediyor ve olay bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Teslim ediyor.
Yani bir sınavı biz bu şekilde bitirmiş oluyoruz. E, dikkatli bir şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Hep beraber uygulayın. E, beraber bir şekilde adım adım ilerleyin. Korkmayın arkadaşlar. Biz yıllardan beri görev alıyoruz. Yani ben yıllardan beri hep görev alıyorum. E, çok farklı bir durum bunun haricinde yaşamadım.
Evet.
Yani aynı sınavda gene sınavdan çıkmak <laughs> isteyen birisi olmuştu.
<laughs>
Ona da e, polisi çağırdım. <laughs> Polis dedi ki seni alırız içeri dedi. Ondan sonra çıkmaktan vazgeçti. <laughs> Ya bu aynı sınavda olmuştu. O zaman bir uğursuzluk varmış yani. Normalde bir sıkıntı olmuyor yani.
Şeyde olmuştu benim. Benim de açık öğretim sınavında olmuştu. Normalde aday tek başına kalmıyor ya en sonda.
Hı hı.
Yanında bir, yani sonda iki kişi kalıyorlar içeride. Birisi tutturdu ben bitirdim çıkacağım diye. Sonra uyardık falan. Oturdu, mecbur oturmak zorunda.
Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani tedirgin olmayın. Zaten hani adaylığınızla alakalı bu anlamda bir sıkıntı olacağını hiç sanmam. Sözleşmelikle alakalı bir sıkıntı olacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Yani zaten hani verilen cezayı da söyledim yani daha önce ceza verildiğini gördüm. Sınava gidilmediği için işte bir sene e, görev alamama cezası oluyor.
Evet. Bir sene veriyorlar.
E, tabii ki çok büyük bir şey yaparsanız olay değişir ama yapmayın yani <laughs> çok büyük bir şeyde. Yani dikkatli olun, bir sıkıntı olmaz yani.
<laughs>
Tutup da hani dediğim gibi bak sayın yani tekrar tekrar. Hani bir adayın formu dışarıda kalmasın ki çocuk zarara uğramasın.
Yani
Tabii çocuk zarara uğrarsa işin rengi değişebilir yani.
olay daha farklı olabilir.
Hani tutup adam size dava açabilir, her şey olabilir yani. Hani tutup da formu dışarıda bırakmayın. Yani o tip büyük bir şey olmasın.
Hı hı.
Hani bir sıkıntı olacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Tamam. Ee, peki hocam, İlknur hocam, geçen videoda da sormuştum. Ee, sınavda görev almanın bize ne faydası olur?
Ücret.
Ücret faydası olur arkadaşlar.
<laughs>
Bu işler böyle alışılır. Ya ben şu anda mesela hiç korkmuyorum yani hani görev almaktan.
Evet.
Hani ne, ne kurumu olursa olsun S R C dediler mesela, bu sene ilk defa görev aldım. E, giderim alırım dedim. Yani hani ilk defa gördüğüm şey değişik bir şeydi mesela. Gittim aldım. Değişik bir heyecan oluyor yani.
Ben ben hiç korkmuyorum.
Hı hı.
Hani böyle alıştım artık. Nerede ne yapacağımı da biliyorum. Ama hep bu tedirginliği yaşıyorum. Yani hani böyle bir sıkıntı yaşar mıyım ya da hani çık- sınav çıkışı acaba ben bir şey unuttum mu ya? Hani bak baktım ama eminim ama yok hani bir şey kaldı mı acaba arkada eksik bir şey var mı diye hep düşünüyorum.
Evet. Yani ben ben çok kontrol ettiğim için öyle bir şeye girmiyorum da sınava gitmeden önce, ben de göreve gitmeden önce hep tedirginlik oluyor.
Acabalar çok oluyor için. <laughs>
Sizin dediğiniz gibi arkadaşlar. Ee, hep böyle bakarım hani ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor. Şöyle bir kafamda tekrar ederim falan. Ee, İstanbul'da seçim görevi de almıştık. <laughs> Yani almadığımız görev pek kalmadı herhalde.
Evet.
Bir sıkıntı olmaz arkadaşlar, tamam? İçiniz rahat olsun.
İçiniz rahat olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.